Herkese merhaba. Hayat ve Yatırım'ın beklenen bilanço bölümüne hoş geldiniz. Erman Bey ile birlikteyiz. Erman Bey hoş geldiniz.
Merhaba Atilla, hoş bulduk. Nasılsın?
Ben de iyiyim. Paris nasıldı?
İyiydi, güzeldi ya. Voleybolcu kızlarımız Filenin Sultanları bayağı iyi gitmişti ama bronzu da alsak daha tatlı olacaktı.
Abi İtalya'ya senin de ne yazık ki yapacak hiçbir şeyin yoktu yani. Sen şanslı olarak çeyreği hallettin ama yarı finalde İtalya yok.
Aynen oldu.
Olacak gibi değildi yani gerçekten.
Aynen. Çok çok iyiydiler ya. Hakikaten çok iyiydiler.
Gerçekten. Tabii izleyenler de biliyor ki voleybol bilgimiz burada bitti. Artık bilanço konuşacağız.
<laughs>
Yani abi nasıl geçiyor bilanço dönemi?
Valla biraz kısır geçiyor. Böyle bakıp da çok beğeneceğimiz, fiyatlaması çok uygun olan bir şey bulmakta zorlanıyoruz. Hem sıkılaşmanın etkileri geldi. Hem enflasyon muhasebesiyle biraz oradaki illüzyon kalktı. Yani satışlarını, faaliyet karını artıran şirket bulmak zorlaştı. Onları bulsan önümüzdeki süreçte verileri iyi gelecek mi ondan emin değiliz. Yani çok ciddi bir faiz var. Risksiz getiri de zaten %50'de otomatik bütün hisse senedi değerlemeleri de düştü. Biraz kısır ve zor bir dönem geçiyor açıkçası. Yani ben hani faiz artırımlarına denk geldim son 10 senede ama ilk defa bu kadar faiz artırılan bir dönemdeyim. Kendi adıma ilk defa görüyorum. Biraz zor bir dönem.
Yani tatsız ya. Yani açıkçası hani senin de dediğin şeye kesinlikle katılıyorum. Tatsız bir dönem böyle bir ya bilançolar geliyor zaten biz de hani en merak edilen bilançolardan bahsedeceğiz. Onlardan konuşacağız ama hani dediğin gibi eskiden mesela şöyle bir bilanço geliyordu. Biz böyle şöyle oh çok ucuz hani hemen tavana yazılalım. Böyle telefonda arkadaşlarla şey konuşuyorduk.
Aynen.
Yani sen tavana yazıldın mı, sen yaptın mı? Ya bu dönemde herhalde bir tane hisse ki o da zaten dün gelen Banvit'le ilgili de konuşacağız hatta onda şeyini yapmış olalım. Bir onda galiba böyle bir konuşma oldu ama orada dediğin gibi mesela bu konuşmayı yaparken yine bir arka taraftan şey konuştuk.
Aynen.
Ya aslında biraz da pahalı. Hani çünkü
Aynen. Aynen. Yani böyle gözümüzü kapatıp ya müthişmiş hadi hemen alalım diyebileceğimiz bir şey şu ana kadar pek olmadı.
yok, gerçekten yok ama bakalım daha yolun da yani çeyreğini geçtik diyelim. Daha yol uzun. Ki bu enflasyon bilançosundan dolayı gerçekten yol çok uzun yani <laughs> yol bir türlü bitmiyor. <laughs> Eskisi gibi de değil yani 2-3 ay falan sürüyor.
<laughs>
Tabii hepsi seninle konuşacağız, sohbet edeceğiz.
Aynen.
Nereden başlamak istersin?
İstersen havacılıktan başlayalım.
Olur, havacılıktan başlayalım.
E, görece güzel gelen TAV Havalimanları var. Onu çok beğendim ben. Bir kere rakamlara geçmeden önce şunu söylemek lazım. Müthiş güzel yönetilen bir şirket. Hani son 7-8 seneye baktığımızda bir havaalanı işletmecisi için kötü olması gereken her şey oldu ama şirket ona rağmen bence güzel gidiyor. 2018'de İstanbul Havalimanı açıldı. Kapandı özür dilerim. TAV'ın %50 cirosu yaklaşık buradandı. Onu atlattılar. 2020'de korona oldu. Havacılık sektörü komple çöktü. Onu da atlattılar. Güzel gidiyorlar. Yıldan yıla %43 FAVÖK büyümesi var Euro bazında.
Müthiş bir büyüme. Yatırımlarına rağmen serbest nakit akışı yaratıyorlar. Nedir bu yatırımlar? Almaty'de kapasite artışları var Kazakistan'da. Geçen ay açıldı, Haziran başı. Orada da yolcu sayılarına baktım. Özellikle sadece Temmuz'a baktım. %15'lik bir artış var. O da güzel gelecek vaat ediyor. 2025 başı Antalya açılıyor. Onun etkilerini 2025'te göreceğiz. 2025 sonu Ankara'da kapasite artışı bitiyor ve terminal açılıyor. Şirketin beklentileri de güzel. Bunlar da yukarı yönlü revize ettiler. Yani şirket güzel yönetiliyor. Güzel büyüyor. Kaliteli bir şirket. Ama gel gelelim ucuz mu dersen işte 8,5 FK, 9 firma değeri bölü FAVÖK. Hani 2023'ten 2024'e ilk 6 aylık büyümeyi dönüp 3. Çeyreğe de uyguladığımda bu çarpan tabii düşüyor ama %10-15 düşüyor. Yani ucuz mu dersen değil, buradan alır mısın dersen almam ama güzel bir şirket, güzel yönetilen bir şirket. Büyüme hikayesi de çok iyi. Enflasyon muhasebesine uygulanmıyor bunda zaten, Euro bazında tutuyorlar. Fonksiyonel para birimleri Euro. Güzel bir şirket yani, hani böyle uzun vadeli portföylerde tutmalık ama bu dönem böyle çok iş yapar mı dersen bu fiyatlardan çok emin değilim açıkçası.
Ya bu arada kaldı ki zaten yanlış hatırlamıyorsam bu senin en çok yükselen hisselerinden bir tanesi BIST 100'de. Ne?
Aynen, aynen, müthiş büyüdü. Müthiş büyüdü.
Zaten çok güzel yükseldi. Ya dediğin şey çok doğru hocam. Bir de şunu da konuşmamız lazım tabii. Senin daha böyle orta vade, orta uzun, hatta daha orta da diyebiliriz, yapın olduğu için hani ucuz değil. Ucuz değil. Bunu hiç konuş yani.
Ucuz değil. Kesinlikle ucuz değil ama kesinlikle çok iyi bir şirket.
Ama dediğin gibi yani gelecekte olacak şeylerle birlikte uzun vade portföyde tutmak isteyen arkadaşlar için yani bu hisse daha, yani bu şirket daha da gidecek. Aslında bunu biliyoruz. Sadece hani kısa orta vadede zaten iyi değerlenen bir şirketten bahsediyoruz. Zaten iyi giden bir şirketten bahsediyoruz ama ben sana katılıyorum. Bilançoyu ben de hani beğendim. Gelecek projeksiyonları da son derece güzel.
Yukarı yönlü revizeye de gittiler.
Aynen yukarı yönlü revize de gittiler.
Beklentilerde 2024 ve 2025 beklentilerinde.
Aynen öyle. Yani TAV ki başlangıç bilançosu da oldu. Hani bize bir ümit verdi. Ama sonrasında biraz <laughs> çok aynı şekilde gidemedik diğer bilançolarda. Peki Pegasus mu Türk Hava Yolları mı? Hangisine devam etmek istersiniz?
Pegasus'tan gidelim. O da beklentilerin üzerinde bir bilanço açıkladı. Satışlarını Euro bazında, o da bilançosunu Euro bazında tutuyor. Satışlarını Euro bazında %14 artırdı. FAVÖK %11 artırdı. O da yine beklentilerini biraz yukarı yönlü revize etti arz edilen koltuk kilometre olarak. Ama şu an onun da işte 8,5 FD FAVÖK. Zaten bunlarda FK bakmak anlamsız çünkü ciddi maddi duran varlıktan dolayı son çeyrek ciddi bir vergi geliri yazmışlardı. O yüzden bunun hava yollarında FK bakmıyoruz. Hep FD FAVÖK bakıyoruz.
Yani onun da 8,5. Sektör de kırılgan. İşte biraz Üçüncü Dünya Savaşı, o hava sahasını kapatıyor, buradan füze oluyor falan. Yani güzel büyüme hikayesi var ama bu da yine aynı şekilde ucuz değil. Bir de hava yollarına yatırım yapacaksanız bence diğer sektörlere göre biraz daha kırılgan olduğu için çok daha fazla ucuzluk barındırması gerekiyor. Yani hani o riski alacaksak biraz daha ucuzluk barındırması gerekiyor. Yani Pegasus'u da fena bulmamakla beraber yani portföye katar mısın dersem katmam. THY'ye zaten çok az baktım. Hani geçen yıldan bu yıla baktım. Esas faaliyet karı dolar bazında %28 düşmüş ikinci çeyrekte. E, işte FAVÖK %15 düşmüş. Çarpanı görece daha iyi ama 5F'de FAVÖK'ten fiyatlanıyor. Fakat yani dolar bazında %20'lerin konuşulduğu, %20 düşüşlerin olduğu bir yerde buraya yatırım yapılır mı? Çok emin değilim açıkçası.
Pegasus bazında zaten
Böyle her şirkete de pahalı diyoruz. Ben de bundan keyif almıyorum ama maalesef durumlar böyle.
ya yok zaten, yani bizi yıllardır izleyen, yani biz seninle galiba ilk defa program yapıyoruz bu arada ama hani ben seninle zaten yıllardır dost olduğum için hani sanki böyle yıllardır program yapıyormuş gibi hissediyorum ama ya bizi izleyen arkadaşlar da biliyor, biz hani şey yapan insanlar değiliz.
Aynen.
Doğruya doğru, yanlış yanlış demek lazım. Çünkü böyle her şeyi allanıp bulaklandırıp böyle ballı lokma tatlısı gibi anlatmak da mantıklı değil. Ama tabii ki bu anlattıklarımıza bu arada uzun vade baktığın zaman, yani özellikle Pegasus kısmında hani gidişat iyi ama dediğin önemli bir nokta var. Şimdi birçok yatırımcı arkadaşımız zaten yaşamıştır ama sen de ben de Rusya-Ukrayna savaşını yaşadık mesela. Rusya-Ukrayna savaşını yaşadığımızda havacılık sektörü çok düştü. Ama zaten havacılık sektörü çok düşüktü.
Çok.
Yani sen de hatırlıyorsun.
Aynen. Aynen.
30 lira falan da Türk Hava Yolları, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet, evet.
Yani o risk alınabilir bir riskti aslında bir yerden sonra. Böyle hani pandemi zamanı zaten 6 liralardaydı.
Kesinlikle.
Hani o riskleri gördüğümüz zaman aslında artık o kadar ucuzdu ki biz şu noktaya geldik.
Aynen.
Ya bunun daha da ucuzu olabilir ama yukarısı daha yüksek.
Yok.
Yani bu risk alınabilir.
Ya bir dolar THY'ye bir dolardan biraz fazlaydı hatırlıyorum ben.
Aynen. Ya şimdi yani Pegasus'un bilançosu, TAV'ın bilançosu evet güzel bilançolar ama dediğin gibi şimdi İran bir şeyler yapıyor. İşte ne bileyim Rusya Ukrayna'da da hala devam ediyor. Hani Üçüncü Dünya Savaşı kısmını ya ben çok bilmiyorum hani açıkçası.
Ya ben de inanmıyorum ama hani moral bozuyor. Yani ilk etkileyecektir.
Ya bir de biliyorsun piyasada zaten olmasına da gerek yok. Onun haberi döndüğü zaman da insanlar şey yapmaya başlıyor. Yani böyle bir hani olacak mı acaba, sıkıntım var demeye başlıyor.
Aynen. Panik.
Yani o açıdan haklısın. Hani TAV'la Pegasus'un bilançoları gayet yerinde ancak havacılığın üzerinde şu anda böyle bir bulut var. Buna tabii ki yatırımcı arkadaşlar baksın. Onlar kendileri karar versinler. Havacılık genel olarak benim de ekleyebileceğim daha fazla bir şey var mı diye düşünüyorum. Çok da yok. Buradan sonra nereden gitmek istersin hocam?
Vallahi dün gece güzel gelenlerden gidelim. Banvit'e gidelim. Bayağı da akşam geç yattım. Faaliyet raporunu falan da okudum. Baktığımda satışları %5 artırmış. FAVÖK'ü %173 artırmış. Yani Müthiş bir fark var arada. FAVÖK marjı %17'den %27'ye çıkmış. İşte faaliyet raporunda diyor ki ileri işlenmiş ürünlerde yeni hatların daha verilme kullanılması. Bu kadar büyük bir FAVÖK artışını ben buraya bağlayamadım sadece. Şirket bir de stratejik olarak zarar ettiği işlerden çıkıp kar ettiği işlerde kapasite artışına gidiyor. Nedir zarar ettiği işler? Banvit enerji ve elektrik üretimi vardı. Onun tasfiye sürecine gitti. Hindi üretimi vardı. Ondan çıktı. Şu anda damızlık tavuk üretiminde kapasite artışına gidiyor. Güzel gibi şirket. Tabii bunda da biraz mevsimsellik var. İkinci çeyreği en iyi çeyreği. Şu ana kadar gelen bilançolar arasında fiyatına göre en iyisi buydu. E, ama unutmamak lazım ki burada mevsimsellik var. İkinci çeyrek en iyi çeyreği. Geçmişte çok yüksek yatırım yapmış bir şirket. Geçen sene yatırım harcamaları mesela 276 milyonmuş. Bu sene 19 milyona düştü. Yani geçen patronun röportajlarını da okudum ben, genel müdürün. Geçen senelerde yaptıkları yatırımların meyvelerini aldıklarını söylüyor. Toplam üretim olarak çok bir artış yok. Toplam üretimi sadece %6 arttı. Ama aradaki FAVÖK marjı, yani zararlı işlerden çıkılması ve karlı işlerde kapasite artışı bu sonucu getirdi diyebiliriz. Biraz sığ bir tahta, sadece %8'i halka açık. Ama genel olarak güzel bir bilanço. Temiz bir bilanço.
Türk halkının mangalda kanat yeme sevgisini kimse sorgulamasın.
<laughs> Aynen.
Yani bu bilanço bize anlatıyor. Ama dediğin gibi yani ikinci çeyrek aslında en güçlü çeyreği. Bir de ilk başta da programın başında da bahsettiğim gibi yani 80 liralardan 2024'ün başında 80 liralardayken şu an işte yine tavan oldu zaten. 330 liralar bandına geldik artık. Yani iyi de bir yükseliş var. Ama bilanço güzel, bilanço kesinlikle güzel. Mevsimsellik var mı?
Güzel.
Evet, üçüncü çeyrek itibariyle göreceğiz. Bir de şunu tabii söylememiz lazım. Bu kadar yatırım hani banvt bir de borçtan şu anda nakite geçti. Hem de sağlam bir nakite geçti.
Net nakite geçti. Aynen.
Hani bu da önemli. Bir de ya orada.
Hele bu dönemde.
Aynen, aynen, kesinlikle hele bu faiz döneminde. Ya tabii mısır fiyatları da düşük. Hani onların da avantajını sağlıyorlar. Onu da takip etmek lazım. Hani orada herhangi bir yükseliş yine Banvit'te hani bir şey olabilir. Gider olarak artış.
E, Maliyet kalemlerinden en büyüğü zaten mısır.
E tabii yani böyle düşününce çok komik geliyor yani <laughs> mısır ne olabilir diye ama tavuk mısır yiyor yani sonuç itibariyle adamların çok düz bir işletmesi olduğu için hani ona dikkat etmek lazım.
Aynen.
Güzel bir bilançoydu. Hatta bu çeyreğin belki de şu ana kadarki en güzel bilançosu diyebiliriz. Bilmiyorum. Alcatel'inki de fena değil ama Alcatel'de yani bunda mevsimsellik varsa Alcatel'de onunkinin üstü üstü bir şey var. Yani orada çok
Alcatel dengesiz ya. Bir çeyrek çok farklı bir bilanço açıklıyor. Bir çeyrek. Yani ben
yani.
Aynen, güvenemiyoruz.
6-7 sene önce almıştım. Gına getirtmişti.
Ya onda hani bir dahaki çeyreğin ne olacağı tahminen soru işareti olarak gidiyor. Ya Banvit gerçekten benim de hoşuma gitti yani. Her şeyle güzel bir bilanço getirmiş. Ama yine aynı şeyi söyleyelim. Ucuz mu? Kesinlikle çok ucuz diyemeyiz ama güzel bir bilançoydu.
Değil.
Onun dışında şimdi düşünüyorum, Anadolu Sigorta ki kendisi biliyorsun son 3 hafta 4 hafta falan çok sağlam bir dayak yedi. Yani 110 112 liradan şu an 80 lira bandına indi.
Evet.
Yaklaşık %30 düşüşten bahsediyoruz. Ki bilançoda bu arada beklentinin üstü geldi. 2.2 idi beklenti, 2.8 geldi.
Yani ben, aynen.
Yani ki yani sigorta sektörüyle biraz Philip'te çalıştığım dönemde de Philip'in de sigorta şirketi var.
Ne?
Orada da haşır neşir oldum. Hani nasıl ilerlediğini falan da biliyorum. Bir de Anadolu Sigorta'yla da görüşmüştük geçtiğimiz senelerde. Ya şey bir şirkettir Anadolu Sigorta. Sen de biliyorsun zaten hocam. Hani pahalıdır, kalitelidir. Ve onlar geçtiğimiz sene bu sigorta patlaması yaşandığı dönemde de bir zaman fiyatımızı indirelim, hani bütün şeyleri, sigortaları biz alalım falan gibi dertleri yoktu. Onlarla görüştüğümüz zaman da yoktu.
Yok yok yok. Fiyat rekabetine girmiyorlar.
Kesinlikle girmiyorlar. Yani bu kadar diyor. Bizim fiyatımız bu kadar diyor. Biz kaliteyi veririz diyor. Ya akıl almaz bir nakit var zaten kasada. O nakiti de yönetiyorlar biliyorsun yani. Hani oradan gelen kazançlar da var.
Aynen.
Ki orada biraz düşüş vardı. Oradaki düşüşte tahminen onlar iki tane fonları var. Senin de bildiğin gibi. Bir tanesi altın fonu, bir tanesi dolar, yani dolar değil, döviz fonu. E, onlarda çok fazla bir hareket olmayınca tabii bu çeyrekte biz çok büyük bir kazanç göremedik onlardan.
Evet.
Ama Anadolu
Aynı şekilde Eurobondlarda da.
Aynen. Ama Anadolu Sigorta'daki derdi sen de ben de biliyoruz. Anadolu Sigorta'nın kafasının üstünde şu an kocaman bir enflasyon muhasebesi hikayesi var. Yani.
Evet, yani iki tane sebepten momentum kaybetti bence. Birincisi enflasyon muhasebesi. İkincisi işte olası faiz indirimleri. Ben ikisini de haksız buluyorum. Yani mesela birincide enflasyon muhasebesi, evet, ne nasıl gelecek hiç kimsenin bir fikri yok. Yani çünkü 20 sene önce uygulanmış bir sistem ve sigortalarda zaten normalden de muhasebe sistemleri farklı. 2025'te insanlar ne göreceğinden korkuyor ama ben o kadar endişeli değilim. Neden endişeli değilim? Ben mesela hep sigorta bilançosuna bakarken her zaman işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına bakarım. Yani orada sigorta nakit akım tablosunda esas faaliyetlerden kaynaklanan net nakit diye bir şey var. Oraya mesela baktığımda geçen seneye göre %100'den fazla artmış. Dediğin gibi bilançoda 2.2 milyar kar bekleniyordu. 2.8 milyar geldi. Ben biraz bu satışı haksız buluyorum. Bir diğer argüman da ne? İşte olası faiz indirimleri. Bugün zaten en güvercin olan insan bile ilk faiz indirimini Kasım'da, Aralık'ta bekliyor. Onu da 50'den 45'e bekliyor. Peki bu 40 milyar portföy yöneten portföy yöneticileri faizlerin düşeceğini bilmiyordu mu sen ben bilirken? Biliyor. Bence eğer orada parayı mevduata bağlamak isterlerse giderler Ekim ayında bir senelik mevduata bağlarlar en yüksekten.
Dolayısıyla 2025'i de kurtarmış olurlar. Yani bu faiz düşüşünün sıkıntısı bu sene değil, yani 2025'te 2026'da yaşanır. Onu o zaman düşünmek lazım bence.
Ki iş yatırım bu arada. Yani parayı yöneten hani <laughs> şey değil sonuç itibariyle hani Türkiye'nin en başarılı gruplarından bir tanesi.
Ki yani işte <laughs> yani
Onlar hani dediğin gibi hiç mi sanki şu an düşünmüyorlar ne yapabiliriz ne edebiliriz diye. Haklısın. Zaten bu psikoloji bambaşka bir konu ya. Bu borsanın güzel taraflarından bir tanesi. %50'den %45'e indiği zaman herkes GYO'yu atlayacak gibi düşünülüyor. Herkes sigortalardan böyle kaçacak gibi düşünülüyor ama Anadolu Sigorta tabii hocam biliyorsun hani sığlık konusunda çok ünlü hisselerden bir tanesi. Gerçekten.
evet, alması satması biraz zor.
Ve orada da mesela çok fonlar var. Çok fon var. Yani hani onların çıkma ihtimali olduğu noktada yani düşünsenize şu an %30'a böyle indikten sonra öyle bir durumda ne olur? Tamamen bir soru işareti. Ha tabii biraz daha yaşayarak görmemiz lazım. Burada artık çok da şey diyemeyiz diye düşünüyorum. Sen ne dersin bilmiyorum. Artık pahalı.
Yani ben buradan herhangi bir fon yöneticisinin Anadolu Sigorta'yı vereceğini düşünmüyorum ama buradan belki çok fazla yüklenmezler. Hani momentum anlamında yukarıya gitmesi o anlamda belki zor olur. Ama dediğim gibi bence esas faaliyetlerden nakit akışı önemli. Yönetilen portföyden getirilen getiri önemli. Yani bu ikisi önemli bence.
Aynen, bilanço bazlı bakarsak aslında güzel bir bilançoydu. Ama dediğimiz gibi işte bu yani sigortada aslında Türkiye sigortanınki de yanlış hatırlamıyorsam güzel bir bilançoydu. Ama işte sigortada bu durum var. Yani izleyen arkadaşlarım bunu bilmesi lazım. Ya burada tabii karar tamamen size ait. Biz ortada olan durumu anlatıyoruz.
Aynen.
Seçimi siz yapın açıkçası. Ha, buyurun devam edin.
Anadolu Sigorta ile ilgili son bir şey daha söyleyeyim. Yani geçen sene ikinci çeyrekte efsane bir bilanço açıklamıştı. Faizler de yükseliyordu. Her şey tam arkasındaydı. Fiyat da 27 liraydı yani. Bugün 4 katına çıktı neredeyse ondan sonra hisse.
O akıl almaz.
Fiyatlama anlamında kötü yerlerde değil artık bence. Yani biraz fazla dayak yedi gibime geliyor. Bunu da iliştireyim.
Yani geçen bilançoyu 92 lirada falan karşıladı işte. Yani bundan önceki bilançoyu 92 lirada karşıladı. Bunu tam olarak nerede karşıladı tam hatırlamıyorum ama ya evet bir dayak yeme durumu oldu. Yani Anadolu Sigorta'yı tabii ki yatırımcı arkadaşlar takip etmeye devam etsin. Tüpraş.
Tüpraş o da bence uzun vade için güzel yerlerde, müthiş bir net nakiti var. Çarpanlar çok düşük. İkinci çeyrekte çok büyük bir bakım vardı. Ona rağmen bence güzel bir bilanço getirdi. Üçüncü ve dördüncü çeyreğin daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir de ikinci çeyrekte petrol de çok düşüktü. Üçüncü, dördüncü çeyrek Akdeniz rafineri marjlarını muhtemelen daha iyi olur. Spreadler biraz açılır. Petrol eğer biraz yükselirse. Orada da işte biraz yine aynı şekilde yani savaş söylentisi petrol fiyatlarını düşürüyor. Uzun vadede burada bir dönüşüm hikayesi var. İşte karbon nötr olma durumu var. Yavaş yavaş yatırımları yapıyorlar. Yıllık yaklaşık 500 milyon dolar gibi bir yatırım yapıyorlar. Ve bunu çok uzun vadeye kadar yaydılar. Güzelliğine bunu eldeki nakitle yapmıyorlar. Zaten her sene bu parayı kazandıkları için Yani oradaki net nakit şu an yanlış hatırlamıyorsam 60 milyar gibi bir net nakitleri var. Orta ve uzun vade için çok güzel bir şirket. Türkiye'nin zaten en büyük sanayi kuruluşlarından biri. Burada şirketin işte varil başı 14 dolardan 12 dolara düşürdü marjını.
Peki.
Orada biraz moral bozukluğu oldu. Ama bence büyük bakıma rağmen kapasite kullanım oranı çok iyi ki onu değiştirmediler zaten.
Ben de aslında tam olarak ondan bahsedecektim. Yani sen zaten gerekli bütün noktaları söyledin. Yani 3.8 milyar beklenti varmış. 5 milyar geldi. Gayet güzel bir bilanço geldi. 12.9 dolarla devam ediyorlarmış. İlk 6 ay 12.9 dolarla devam etmiş ama hatta temettü de vereceğini söyledi. Yani her şey güzelken o 14'ten 12'ye, yani gelecek 6 ayki beklentiyi 14'ten 12'ye düşürmesi galiba biraz.
Evet,
Hani zaten Brent petrol durumunu da biliyorsun şu anda.
moral bozukluğu.
O galiba şirket için biraz negatif bir görüntü olarak oldu. Yani gelecek beklentisini düşürmesi biraz negatif bir görüntü oldu.
Aynen.
Yoksa güzel bir bilançoydu. Sadece biraz tat kaçırdı. Bu durum tat kaçırdı yani, doğruyu söylemek gerekirse.
Aynen. Aynen. Orada biraz tat kaçtı.
Yoksa bu da güzel bilançolarımızdan bir tanesiydi. Erman Bey, çok teşekkür ederim. Çok keyifli oldu. Zaten bilanço dönemi boyunca sizle birlikte programlar da yapmaya devam edeceğiz. Hani çok teşekkürler size katkılarınızdan dolayı. Ya ilk hafta diyelim.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Bu ilk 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 program diyelim. Evet, biraz izleyen arkadaşlar da fark etmiştir. Hani bilançolar açısından çok da mükemmel geçmedi. Ama tabii ki hani izleyen arkadaşların da tavsiyesi olsa, ya şu bilançoyu da hani yorumlar mısınız tarzı tavsiyeler olsa onları da yorumlarız. Bizden ilk program için bu kadar. Senin demek istediğin bir şey var mı hocam herhangi?
Yo, dediğin gibi biraz sığ geçti. Böyle çok övebileceğimiz bir şirket yok maalesef. Bilgimiz dahilinde elimizden geleni söylemeye çalıştık. Bakalım inşallah daha güzel bilançolar gelir ve daha olumlu konuştuğumuz günler gelir.
Aynen. Aynen, umarım. Çok teşekkür ederim hocam. İzleyen herkese çok teşekkürler.
Ben de.
Yeni bir programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.